Kadın, Aile, Çocuk ve Engelliler Politikalarından sorumlu İl Yönetim Kurulumuzun aldığı karar ile Hafife Balkan Delen'i uygun gördük.
M H P Kadın, Aile, Çocuk ve Engelli Politikalarından Sorumlu İl Başkan Yardımcılığı görevine Hafife Balkan Delen getirildi. M H P İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın açıklamasında konuşan İl Başkanı Emre Tokluoğlu, Delen'e görevinde başarılar diledi. Tokluoğlu, "Güçlü Kadın, Güçlü Türkiye" sloganıyla çalışmalarını sürdürdüklerini dile getirdi. Göreve atanan Delen, Türk kadınının yeri geldiğinde cephede bile savaşabileceğini belirterek kadının ailedeki önemli bir unsur olduğunu aktardı.
Kıymetli büyüğümüz, Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi, akabinde teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Edip Semih Yalçın Beyefendi, akabinde KAÇEP'ten sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Pelin Yılık Hanımefendi'nin olurlarıyla Hafife Balkan Delen'i Kadın, Aile, Çocuk ve Engelliler Politikasından sorumlu İl Başkan Yardımcısı olarak atanmış bulunmakta. Bunları sizlerin huzurunda Edirne kamuoyuna bildirme amaçlı toplandık burada. Bizim düsturumuzda beşiği sallayan kadın dünyayı sallar. Güçlü kadın, güçlü Türkiye idolümüzle Sayın Başkanımız Hafife Balkan Delen'in üstlendiği bu görevi layıkıyla yapacağından eminiz. Sizlerin de bilgilerine, kamuoyuna duyuruyoruz burada. Allah yolunu açık eylesin. Başarılarla dolu hizmetler nasip etsin inşallah.
Kadın, Aile, Çocuk, Engelli Politikalarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı olarak atanmış bulunmaktayım. Uzun yıllar boyunca tasarladığım, geliştirdiğim ve yapmak istediğim faaliyetler ve projeler için bu imkanı bana sunan İl Başkanımıza sizlerin huzurunda teşekkür, tekrardan teşekkürlerimi arz ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yeryüzünde gördüğümüz her şeyi kadının, kadının eseridir veciz sözüyle hepimize çok anlamlı bir mesaj iletmiştir. Liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli de kadın elinin değdiği yerde, kadının olduğu her zeminde fedakarlık vardır, sağduyu ve sabır hakimdir. Bu bağlamda liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin talimatları ile tüm kadınlarımız, çocuklarımız ve engelli vatandaşlarımızla kucaklaşmak, onların sorun ve ihtiyaçlarını belirlemek, memleket ve milletimizle ilgili duygularını paylaşmak amacıyla Kadın, Aile, Çocuk ve Engelli Politikaları Başkanlığı kurulmuştur.
Bir de bu tarafa başkanım. Tamam.